Takvim yaprakları 21 Haziran 2019'u gösteriyordu. Şehrimizin yetiştirmiş olduğu önemli değerlerden biri olan Aydın Meral, evinde kalp krizi geçirmiş, ambulansla hemen hastaneye kaldırılmış ancak hayata tutunamamıştı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Toplumun her kesiminin sevgisini kazanan 71 yaşındaki usta gazetecinin acı haberi Elazığ'ı yasa boğmuştu.
Elazığ basın yayın kuruluşlarında çok önemli bir görev ifa eden bir kuruluşun başındaydı. 7 yaşında başlayan, çırak olarak bu işe başlayan ve hayatının son anına kadar da devam eden ve sadece bu yayın kuruluşunu sürdürmekle yetinmeyen, aynı zamanda Elazığ'ın önemli bir değerini yitirdik.
Aydın abiyle çok güzel bir geçmişimiz var ve bir hac farzasını beraber yerine getirdik.
Evet.
Hiç onu unutamıyorum.
Aydın abi tabii özellikle gelecek nesillere meslek açısından davranışlarıyla, mesleki etik ve ahlak kurallarıyla hepimize örnek olan bir şahsiyetti.
Yani Elazığ'ın, ülkenin, Türkiye'nin Elazığ menfaatleri konusunda kendi menfaatlerinden taviz vererek hep önemli işler yapılmasında Aydın abi de önemli katkı sağlayan bir insan.
Bizlere yol göstermişlerdir. Ani ölümü hepimizi sarsmıştır.
Öyle bir dost da bulamam. Allah onun günahlarını affetsin. Allah yerini cennet etsin.
Arayacağı üç dost varsa biri Aydın abiydi. Dertlerini paylaşan, insanların acısını paylaşan çok değerli bir insandı.
Aydın abi değerli bir adamdır. Yani basın camiası için büyük bir kayıp.
Kendisini de basın camiası içerisinde yıllarca emek vermiş ama kendisini de o camianın içerisinde yetiştirdiğine, şehrine fayda sağladığına canı gönülden inanıyorum.
İşçi olarak girdiği Ulova gazetesinde sırasıyla kalfalık, ustalık, yazı işleri müdürlüğü, genel yayın yönetmenliği, sahiplenme hepsini yani bütün kademelerinde hakikaten tırnağıyla kazıyarak geldi.
Ondan çok şeyler öğrendim. Memleketini, Elazığ'ı, insanları seven bir kişiliğe sahipti.
Elazığ'ın önemli değerlerinden, yapmış olduğu gazetecilik göreviyle geçmişten günümüze ışık tutan ve önemli isimlerin meslekte yetişmesine vesile olan sürekli sarı basın kartı sahibi Aydın Meral'in ölümünün üzerinden tam bir yıl geçti.
Ölüm yıl dönümü Babalar Günü'ne denk gelen merhum Aydın Meral'in kızı Başak Meral Gündüz bu anlamlı günde babasını anlattı. En zor yazılardan biri ebediyete uğurladığımız değerlerin ardından yazılan yazılardır. Hele hele bu kişi babanız ise çok daha zordur. İnsan babasının sonsuza kadar yanında olacağını sanıyor ve kaybedince gerçekten yokluğu büyük acı veriyor. Ben babamı değil, çok yakın arkadaşımı, her gün bize dua eden bir manevi gücü kaybettim. Evet, çok gariptir. Babalar herkesten farklıdır çocuğunun gözünde. Güç demektir baba. Sırtını dayadığın koca bir dağ önündeki siper demektir. O yüzden babalar ölünce büyür çocuklar. Baba ile birlikte çocukluk da defnedilir. 21 Haziran 2019 babamın bu dünyaya vedasının birinci yılı. Babam Aydın Meral iki çocuk büyütmüş, kimseye eğilmemiş, haram nedir bilmemiş. Geride bıraktığı boşluk hiçbir zaman dolmayacak. Hayali, sesi, yaptıkları, konuştukları bir an olsun yüreğimizden, gözümüzün önünden gitmez. Acısı ifade edilmez, dedi. Aydın Meral, 1948 yılında Elazığ'da doğdu. İlk orta ve liseyi Elazığ'da okudu. İlkokula başladığı 7 yaşından itibaren Uluova gazetesinde matbaa işçisi olarak çalışmaya başladı. Daha sonraki yıllarında ise gazetenin dizgi operatörü olarak görev yaptı. Uluova gazetesinde sırasıyla kaftallığa, ustalığa ve idari müdürlüğe kadar yükseldi. Daha sonraki yıllarda gazetenin tüm sorumluluğunu üstlenmek suretiyle emekli oluncaya kadar bu çalışmasını Uluova gazetesi ve matbaasında titiz bir şekilde devam ettirdi. 1984 yılında Uluova gazetesindeki çalışmalarından dolayı 25 yıllık hizmet süresini doldurarak emekli olan Aydın Meral, bundan sonra da Uluova gazetesinin idari müdürü olarak çalışmasını sürdürdü. 1998 yılında Uluova gazetesinin ve matbaasının tüm eski model baskı makinelerini ve isim hakkıyla birlikte satın alarak işçilikle başladığı gazetenin bu kez patronu oldu. Uluova gazetesini satın aldıktan birkaç ay sonra gazetenin tipo olan baskı sistemini yeni baştan değiştirmek suretiyle offset tekniğe geçirdi. Gazetenin eski makinelerini de elden çıkardı. 2002 yılında Elazığ'da günlük yayınlanan 4 yerel gazete sahibiyle birlikte Birlik Medya'yı kurarak tüm gazeteleri Birlik Medya bünyesinde topladı. Ayrıca Elazığ Birlik Haber gazetesini de aynı yıl içerisinde yayın hayatına geçirerek o gazetenin de şirket adına imtiyaz sahipliğine ve yönetim kurulu başkanlığını yaptı. Gazetecilik mesleğinde birçok ödülün sahibi olan Aydın Meral, sürekli basın kartı sahibi ve evli ve iki çocuk babasıydı. Medya grubumuz olarak duayen gazeteci merhum Aydın Meral'in vefatının birinci yılında rahmetle anıyoruz.